oldu ve bir daha gittim. Sonrası zaten unutabilsem.
Nasıl bir daha gittin?
Bir daha gittim elemelere. Artık hani bir çocuktan bu şarkıyı dinledim.
Seni almadılar, nasıl istemiyoruz seni mi dediler?
Aramadılar. Hatta aramamaları e, kabul etmemelerine delalettir.
Aramadılar. Ha, bir kere daha gittin ve kendini kanıtladın ve beşinci oldun.
Kanıtladığıma inan. Evet. Kanıtladım, sonra süreç başladı dört aylık.
Erkam sen kaç yaşındasın?
yirmi iki bitti, yirmi üç oldu.
yirmi iki yaşındasın.
Bitti, yirmi üç oldum.
Hiç seni Burak Özçivit'e benzeten oldu mu?
<laughs>
Bıyıklardan söylemiyorum, öyle kara kaş, kara göz, böyle yağız delikanlı.
Şimdi dondurulmuş bir Facebook'um var, onun altında da tarihler var. Yani benim aşağı yukarı iki bin sekizin sonundan beri e, bıyıklarım böyle.
iki bin sekizin son, yani Burak Özçivit hayranlığı yok.
Saçım da hayır, ben oyunculuğunu mesela benim oyunculuğuna hayran olduğum belki de en büyük isimlerden biri Kıvanç abidir. Kıvanç Tatlıtuğ.
Ha, Kıvanç Tatlıtuğ.
Bana göre bir ütopyadır oyunculuğu.